Senin ağzını burnunu kırarım, anladın mı?
Kardeş yemin ederim bir yanlışlık oldu ama benim suçum değil.
Kaça anlaştın adamlarla?
Öyle bir şey olsa ben buraya gelir miydim?
Bak bana doğruyu söyle.
O tipleri iyi tanımıyordum. Ama bu defa senin iş tamamdır.
Bana yalan söyleme.
Abi vallahi hallettim.
Yani pasaport hazır.
Gerçeğinden ayırt edebilirsen gel sık kafama. Cillop gibi ol. Geleceksin, parayı vereceksin. Pasaportu alıp gideceksin. Yeri ben sana mesaj atacağım.
Bak benimle oyun falan oynuyorsan yakarım seni ona göre.
Senin iş oldu abicim. Rahat ol.
Tamam. Son mesajını bekliyorum. Biraz buralarda takıl sonra gidersin.
Doğru yer ve doğru zamanda olmak diye buna denir.
Aa, Demet.
Ah Ferda Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Ben çok iyiyim. E, Melda Hanım yok, siz yoksunuz. Bizi yalnız bıraktınız. E, size şehir dışına çıktı diye söylemişlerdi.
Ha. Öyleydi, öyleydi. De Cihan'a şimdi yeni bir teklif gelince tekrar buraya döndük.
Öyle mi? Hangi lise?
Ee, lisede şimdi yeni kurulan bir üniversite var. Bilgiler Üniversitesi orada başlayacak.
Ha, e, Sayarlar'la devam kararı aldı yani.
Yok değil. Ee, o lisede Sayarlar'la beraberdi. Şimdi üniversitede.
Ha, benim bildiğim Sayarlar o üniversitenin büyük ortağı. Yani ben öyle biliyorum.
Hı. Bir yanlışınız olmasın.
Bilemiyorum yani <laughs> tabii daha iyi bilir Cihan Bey.
Yani.
Görüşürüz.
Tamam.
İyi günler.
Görüşürüz. İyi günler.
Zeynep, nihayet bulabildim seni.
Ne haber? Ne haber canım?
İyidir canım. Seni sormalı ya. Ne iş Kerem'le?
Öyle hemen yükselmeyin, yok bir şey.
Ha, yok bir şey ama birlikte okula geliyorsun.
Öyle gerekti, ne yapayım?
Selam millet. Akşamki partiyi duydunuz mu?
Ha duyduk duyduk.
Ne partisi?
Begüm'ün doğum günü partisi.
Öyle mi? Nice yıllara.
Teşekkür ederim canım. Akşam hepinizi bekliyorum.
Yani.
Yani bakarız. Tamam.
Tamam. Ben bir sineme bakayım. Tamam.
Ya biliyorsunuz çok üzgünüm. Yani bir saat de olsa gelin lütfen. Tamam tamam görüşürüz.
Helal olsun Barış'a be. Nasıl sahip çıkıyor kıza?
Allah Allah. Biz çıkmıyor muyuz?
Çıkmıyorsun tabii. Bana bir ev bile bulamadın.
Allah Allah.
Ya.
Ya. Dur ya. Dün bir bugün iki. Buluruz canım illaki.
Tamam canım. Sen niye gidiyorsun ki burada?
Evet ya. Ee, ben Kerem'e bakmıştım da.
Biraz önce çıktı kızım.
Çıktı.
Çıktı evet.
Teşekkür ederim. Atlattı beni ya, çok iyi.
Hı?
Kim kimi atlattı?
Ben anlatacağım sana sonra ama şimdi gitmem lazım.
Nereye ya? Zeynep?
Ya sürekli sonra anlatıyorsun Zeynep.
Ama anlatacağım söz.
En azından anlatıyor ya. Bir şey.
Saat ikide A V M'de zemin katta olacağım. Güzel.
Acelen ne Sayar?
Çıkmam lazım. Çene çalacak vaktim yok, kusura bakma.
Hmm. Sadece akşam bizim evde parti var. Begüm'ün doğum günü de. Seni davet edecektim.
Ne güzel. Akşam işim var. Begüm'e selam söylersin.
Olmadı be Kerem. Bak babam öldüğünde sen geldin. Yanımda durdun. Sana yaptığım şeyi polislere söylemedim falan. Ben de teşekkür etmek istiyorum hani seni davet ederek. Kırmazsın artık beni.
Vallahi ne yapayım? Şu küçük kız halini kıramayacağım galiba.
<laughs> İyi. Akşama görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Ee, ya şey bir şey söylemeyin sakın ne olur. Çünkü galiba sevgilim beni aldatıyor. Ben de o yüzden peşinden geldim. Sağ olun.
Hazır mı?
Para hazır mı?
Bravo ya. Böyle oluyor demek ki bu işler ha?
Zeynep senin ne işin var burada?
Kerem sen sus, seninle sonra konuşacağız. Sen nasıl bir insansın ya ha? Sen nasıl bir insansın? İnsanları zehirliyorsun, okul önlerinde uyuşturucu satıyorsun. Bu kadar kolay mı bu işler?
Zeynep.
Kerem sus. Ben seni polise şikayet edeyim de sen bir gör ne demekmiş uyuşturucu satmak.
Ne oluyor ya?
Ya Zeynep öyle bir şey yok.
Kerem sen şu an sağlıklı düşünemiyorsun ve bu adam senin bu halinden faydalanıyor. Ama ben göstereceğim.
Ya ne diyorsun sen? Ne uyuşturucusu?
Ya.
Ne işsiniz siz anlamadım ki ben ya. Ben burada hayat kurtarıyorum. Kutsal bir iş yapıyorum. Sen bu tiple buraya geliyorsun.
Ya bak gerçekten kusura bakma. Bir sakin olun Zeynep, öyle bir şey yok. Otur şuraya.
Oturamam Kerem. Ne diyor bu adam ya?
Tamam bizim yaptığımız da yasal bir iş değil ama hani böyle konuşmak falan da
Ne oluyor?
Al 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 bak.
benden bu kadar. Bundan sonra beni arama.
Baban yaşıyor ve sen ona yardım ediyorsun kaçması için, öyle mi?
Zeynep.
Ben ne kadar salağım ya. Ne kadar salağım, sana inandım, yardım etmeye çalıştım.
Zeynep bunu yapmak zorundayım.
Öyle mi?
Evet öyle. Öyle. Bunu yapmazsam ondan kurtulamam, anladın mı?
Kerem polise gidebilirdin, onu ihbar edebilirdin ama sen yanında kalıp yardım etmeyi seçtin.
Zeynep o benim babam.
Kerem o adam bir katil.
Ben de onun oğluyum. Anladın mı? Ben onun oğluyum ve bunu yapmak zorundayım. Doğru ya da yanlış bunu yapmak zorundayım. Bundan kurtulmam lazım.
Peki tamam. O zaman benden ne istedin ha? Benden ne istedin? Günlerce senin peşinde koştum. Senin yüzünden buraya yalan söyledim. Sana yardım etmeye çalıştım ya. Niye yaptın bunu? Neden bana bunu yaptın?
Çünkü seni özledim. Seni çok özledim Zeynep. Bana bakışını, benimle ilgilenmeni, bana kızmanı. Hepsini çok özledim. Ne yapacağımı bilmiyorum. O yüzden böyle bir fırsatı tepemezdim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.